Horlamada iki anahtar bölge mevcuttur. Boğaz ve burun. Horlamaya sebep veren burun bu videonun konusu. Merhaba, ben Doktor Kemal Tuskan, kulak burun boğaz uzmanıyım. Horlamanın en sık nedeni burnunuzun tıkalı olmasıdır. Burun tıkanıklıkları giderilmediği sürece hiçbir horlama vakasında iyileşme sağlanamaz. Bir önceki video olan horlama tedavisi birde anlattıklarımı uygulamak, burun tıkanıklığı tedavisiyle birlikte uygulanmazsa fayda elde edilemez. O zaman horlama ile birlikte gördüğümüz en sık burun tıkanıklığı nedenlerini ve tedavilerini sayalım. bir. Burun kemiği eğriliği. Bu durumda ameliyatsız bir çözüm öneremiyorum. iki. Burun eti büyüklüğü. Burun eti büyümesinin de en sık nedeni burun kemiği eğriliği olduğundan yine çözümü ameliyat olmakla birlikte burun eti büyümesinin ikinci en sık nedeni alerjidir. Eğer alerjiniz varsa ilaçlar ve önlemler ile çözüm bulabilirsiniz. Bu konuda alerji tedavisi kolay mı ve en iyi alerji testi adlı videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda horlama tedavisinde cerrahi seçeneklerden bahsedeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza gönderin ve kanalımı takibe alın. Bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın.